Şimdi arkadaşlar yağmur yağdı durdu. İyi güzel. Bu sene maşallah var ya. Çok yağmur yağdı. Çünkü her gün motor kullandığımız için mesela diğer önceki senelere göre gerçekten çok yağdı. Ya şöyle bir mantık yürütüyorum ben. Şimdi geçen sene az yağdı ama sağlam yağdı. Bir yağıyordu. Nereden baksanız böyle beş altı saat aralıksız. Tamam çok değil de. Yani çok seller felaketler oluşturacak kadar değil de yani böyle yağıyordu, sağlam yağıyordu. Bu sene böyle az yağdı ama çok, her gün böyle. Her gün bir saat, yarım saat işte. Hava durumuna falan bakıyoruz. Motorcu arkadaşlar yakalarlar beni böyle çıkmadan önce ya da haftalık hava durumuna falan bakıyoruz. Yani güncelleme oluyor. Şey oluyor mesela hafta yağmurlu gösteriyor. Şimdi iki gün sonra bakıyorsunuz o yağmur bulutları gitmiş, bitmiş. Veya farklı bir yerde yağmış. Ya bakın burada bir şey yok. Bizim geldiğimiz yerde yerler ıslaktı. Burada biraz daha böyle yağmamış gibi bir şey. İşte bu şekilde yağmur yağıyor. Ondan sonra çamur sıkıntısı var. Arabalardan gelen çamurlar işte yol sabun gibi oluyor böyle. Çok kayıyor. Bir tık daha dikkatli olmamız lazım. Böyle çok yağarsa zaten sıkıntı olmuyor da yağ durduğu zaman çamur sıkıntısı oluyor. Olmuyor değil. Ya burada ne oluyor abi? İki teker zaten problem oluyor. Polis abi eyvallah. Eyvallah da bu sıkıştırmaz inşallah. Bu şekilde arkadaşlar bu sene haddinden fazla yağdı. Yağsın abi. Bereket. Kimi dua ediyor yağmur duası, kimi beddua ediyor. Tabi dışarıda çalışmak zorunda olanlar işini aksatabiliyor veyahut da zorlanabiliyor ama şu bir de pandemi döneminde bol bol su kullanıyoruz. Yani ellerimizi, yüzümüzü, hijyenimiz için kullanmak için. Bakın buralarda mesela yok. Buralar şey ıslak ama şey var. İşte dün akşam falan yağdıysa veya sabah arabalar geçmediği için geç kuruyor. Buralar mesela arabalar istikametinde olduğu için çabuk kuruyor. Siz de gördüğünüz geldiğimiz yerde biraz daha yerler ıslaktı yani yağmış, çiselemiş. O sıkıntı da oluyor arkadaşlar. Yani böyle giderken arabaların arkasından çamurlar falan geliyor böyle tanecikler. Ya ne oluyor? Kaskın önünü kapatıyor. Ya motoru yıkattıysanız şey oluyor böyle. Küfür ediyorsunuz. Düşünsenize otoparktasınız, yıkatmışsınız. Dalgınlığına gelmiş abi, bakamamışsın. O her şey okey, bir çıkıyorsunuz abi. Veyahut evden çıktığınızda da fark edersiniz motor almaya gidiyorsanız veya kendi oturduğunuz yerin otoparkı varsa motorla dışarı çıktıktan sonra fark ediyorsunuz. Diyorsunuz ki vay anasını ya. Hani o kadar yıkattık. İnsan var ya böyle gideceği yere gitmiyor. Ya gitmek istemiyor. Gidiyor bir şekilde de artık niyetlenmişsin. Yani arkadaşlar bu sene maşallah var. Şeylerde biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Yani çamur oluyor, sabun gibi oluyor dediğim gibi. Çok kötü kayıyor yani böyle Sizi şey yapıyor, çok zor duruma sokar. Mesela buraları da o şekilde. Çamur şu an zaten. Yani ufak bir şeyde, frende, yani fren mesafesini iyi ayarlamanız lazım. Ya arkadaşlar çok riske girmeyin ya. Motor böyle keşke dememek için çok riske girmeyin. Olsun abi, boş ver, affedin. Yeri geliyor affedin. Yeri geliyor sinirlenmeyin, kendinizi yıpratırsınız. Yani değişen hiçbir şey olmaz. Siz belki bir sürücüyü düzeltirsiniz ama onun gibi binlercesi var. Ya bu tamam, her zaman biz haklı değiliz. Ben benim de hatalarım var. Girilmeyecek yere giriyorum mesela, aralara falan giriyoruz da ya ne yapacaksın, herkesin hatası var. Ya onun için arkadaşlar hiç kendinizi germeye, yıpratmaya, keşke dememek için. Yani motor kazaları pis oluyor. Allah korusun. Sevdiklerinize, size ciddi zararlar verir. Hem maddi hem manevi. Onun için şey yapmayın. Bakın mesela yok abi ya adam. Şimdi de geniş araç, adamı da anlamam lazım. Uzun süredir de belki araba kullanıyor artık. Tahammülü kalmıyor ya. Olsun, siz, sizde kalsın. İyilik sizde kalsın. Zaten yol verebilecek insanlar da şey yapıyor ya. Böyle görüyor seni, fark ediyor, veriyor. Bazısı dediğim gibi işte dalgınlığına geliyor. Kırmayalım arkadaşlar, birbirimizi üzmeyelim. Şöyle mutlu bir gün geçirelim. Strese girmeyelim ya, yıpranmayalım, ne gereği var? Yani biraz önce de dediğim gibi değiştiremeyiz. Belki birkaç abimizi, ablamızı, kardeşimizi değiştiririz. Bir şeylerin farkına varırlar ama bunlar gibi niceleri var. Siz bakın hayatınıza, önünüze bakın. Neler yapıyorsunuz, neler yaptınız? Geçmişe dönük ne yapıyorsunuz? Gittiğiniz yol doğru mu? Başarılı mı? Hayatınızda neleri değiştirebilirsiniz? Hayat geçiyor arkadaşlar. otuz yaşlara geldik. Ama nasıl geldik inanın ben de bilmiyorum. Bir on yedi on sekiz yaşının bir heyecanı vardı. İşte ehliyet alacağım falan. Sonra askerlik falan. Gittik geldik. Bir baktık otuzlu yaşlara gelmişiz. Hayat geçiyor. Zevk almaya bakın ya. Pişmanlık duymamak için mücadele edin. Bırakmayın hiçbir şekilde. Ya böyle bir teselli konuşması oldu. Değişik oldu ya. Ben böyle normalde yapmıyordum ama içimden bu seferlik böyle geldi arkadaşlar. Biraz böyle dertleşelim. Birbirimize akıl verelim. Ya sizin de söylemek istedikleriniz varsa şey yapabilirsiniz yani. Hayatınızda böyle yaptığınız değişikliklerde başarılı olduğunuz şeyler varsa izleyen arkadaşlar için de benim için de memnuniyetle karşılarım ben. Memnun olurum hatta. Şey yapalım arkadaşlar, birbirimizi böyle iki teker sevdalıları olarak, iki teker hastaları, aşıkları, birbirimize teselli verelim, birbirimize sahip çıkalım.
Şimdi şeyden gidiyoruz, E beşten gidiyoruz ya, araç trafiği her zamanki gibi oluyor. Bir sabah saatlerinde falan az oluyor burada. Sabah dedim yani gerçekten erken saatlerde. altı yedi gibi böyle yani iş saatine yakalanmazsak güzel oluyor. Bir de hafta sonları. Hafta sonu zaten yüzde elli trafik düşüşü oluyor. Trafik olmuyor da. Ya bu her saat için geçerli hafta sonu. Hafta sonu biraz daha rahat geliyoruz. Ama öğleden sonra böyle size ne diyeyim mesela üç dört gibi falan haddinden fazla oluyor. Millet geç kalkıyor. İşte kahvaltı falan gideceği yere gidiyor. Yani gün evi, evde geçirmek istemiyor, tamam. Belli bir kısmı geçiriyor. Dinleniyor. Çok yorulmuştur. Ve hatta haftalarca gezmiştir. Demiştir ki bu hafta ben abi kendime ayıracağım, evde istirahat edeceğim falan böyle. Sevdiklerimle işte yatağımda falan filan. Ama işte taksici abi sen bize orada da yol vermedin. Burada da bizi geriyorsun. Sıkıştırıyorsun. Ya elimizi kısırlaştırdım. Bu otobüs zaten sağa girecek. Ya Allah'tan şey var bilmiyorum ya. Hani motorda böyle biraz daha kıvrak davranabiliyoruz ya. Yani ani şeyler falan böyle. Ani hareketler, aralar falan. Öyle iyi oluyor yani o anlamsız hareketleri insanların böyle bertaraf edebiliyoruz. Şimdi arabayla yapamıyorsun. Mecbur takılacağım bunun arkasında. Mesela ben motorla tık tık girdim. Hemen yandan falan böyle. Yani şey oluyor. Şimdi bir sıkıntı yaşadık. Sıkıntı sürekli devam ediyorsa insanı ister istemez içi içini yiyor böyle. Ya hadi oğlum hadi ya ben olsam şöyle yaparım, şunu yapardım. İşte beni düşünsün, arkadakilerini düşünsün falan. Ama motorda şey oluyor böyle hemen hani gördüm bir şeysizlik, mantıksızlık veya size karşı olan bir hareket, hemen yanından sağından soldan kaçabiliyorsun, uzaklaşabiliyoruz. Arabada biraz daha olmuyor yani, kalıyorsun. Olur aslında da yollar açık olursa tabii. Araç da büyük olduğu için araç yani otomobil mecbur biraz daha uzun süre yaşamak zorunda kalıyorsunuz o size karşı yapılan haksızlık diyelim. Size, size yanlış olan bir hareket. Zınk. Duralım abi. Konuşmanın işini etmeyelim. O kadar anlatıyoruz. Şöyle yapalım böyle yapalım. Kural ihlali de yapmayalım. Bazen dalıyoruz ediyoruz da. Arada olur be arkadaşlar. Herkesin hatası var. Hatasız tınınım kul olmaz. Hatamla sev beni. Ufaktan da böyle çıtlattık. Ben şey yapıyorum. Ha, başladık yine. Müziği kendim söylüyorum ya. Arada açıyorum böyle uzun yola gideceksem interkomu.
İşte radyoydu, kendi pa- parça listemi falan böyle tıngır mıngır iyi oluyor ya. Hem sevdiğim işi yapıyorum, yani motor kullanmayı seviyoruz. Hem de müzik oldu mu iki katı. Zevkli oluyor, güzel oluyor. Ama arkadaşlar hayat zor. Motosiklet kullanmak da zor. Her mevsimin bir zorluğu oluyor. Yazın sıcakla boğuşuyoruz. Kışın felaketlerle, yağmurla, soğukla. Ama olsun ya, her şeye rağmen değiyor. Bence güzel. Mücadele etmek lazım. Seviyoruz motoru kullanmayı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.